Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya geldi. Mücadeleyi sarı kırmızılı ekip 2-1 kazanarak yarı finale yükselirken maçın ardından sahada tansiyon bir anda yükseldi. Karşılaşma sonrası yaşanan olayların odağında ise iki dev teknik direktör vardı: Jose Mourinho ve Okan Buruk. İddialara göre karşılaşma bitiminde yaşanan kısa süreli tartışma sırasında Mourinho, rakip teknik adam Okan Buruk'un burnunu sıktı. Bu temasın ardından Okan Buruk yere düştü. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Buruk oldukça sinirlendi ve güçlükle sakinleştirildi. Bu beklenmedik gerginlik sosyal medyada büyük yankı uyandırırken Galatasaray Kulübü resmi hesaplarından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: "Saldırmayacak, hazmedeceksiniz." Olayla ilgili henüz Fenerbahçe veya Jose Mourinho cephesinden bir açıklama yapılmazken, futbol kamuoyu bu gerilimin nasıl bir yankı bulacağını merakla bekliyor. Tüm detaylar, görüntüler ve gelişmeler bu videoda.